Yokmuş.
Evet Kaan'cığım, ne yapmaya çalışıyorsun şu an peki?
İçeceğim.
Yok kanka ya.
Var.
Koleksiyonumuzun anasını siktin yani.
İçilir mi?
Aynen.
Kanki viski cin rakı bozar.
Bozmaz be, bir yudum.
Bundan bayağı çıktı amına koyayım.
Bura YouTube'a yeni video geliyor, hazır mısın?
Vallahi.
Para böyle yenir avradını diye video.
Bu kadar ama.
Of, burada da var.
Ne kadar çıktı buradakilerin hepsinden? Evet, koleksiyonlar ne kadar çıktı? Bakayım. Bir kişinin kafasına yapar.
<laughs> Yapar mı diyorsun?
Kaan onu tek atacak.
Tamam yeter oğlum, onu da koy yeter.
Niye oğlum da?
Bitti zaten bir şey.
Var da var. Leş gibi kokuyor amına koyayım.
Bakayım. Iy, bak rakının bir damlası ne kadar fark ediyor, fark ettin mi? Leş gibi rakı kokuyor.
Dibine bir şey çökmüş mü bunun?
Yok yok.
Ya yarram çökmüş, dibe bak.
Ne?
Oğlum iç hadi iç.
Ne ki o?
O kadar doldurdun, içeceksin.
Tükürdünüz mü lan?
Vallahi.
Allah belamı versin oğlum.
Ver bakayım ne çökmüş. Oğlum bardaktan da al.
Yemin et.
Oğlum viski rakı her şeyi karıştırdın. Hadi.
Viski, rakı, cin, vodka. Başka ne var? Başka bir şey yok.
Başka bir şey yok. Hadi tekte çek.
Kanka dibe bak oğlum, iğrenç amına
Kanka
Bir şey olmaz.
koyayım.
doldurdun iç.
Doldurdun, içeceksin.
Ne var bunun içinde? Çıkarayım oğlum şunu ya.
Ya ne ağladın zaten iki damla ya.
Nasıl çıkaracağım ben bunu?
Kaan içiyor mu içmiyor mu?
İçeceğim dur.
<laughs> Hijyenik.
Kanka baksana, bunu nasıl içeyim amına koyayım? Döl gibi amına.
Kanka çok çok alkol karıştı ya, o yüzdendir. Ya da birinin içinde fuyu şeftali vardı acaba, o mu <laughs> çöktü dibe?
Vallahi.
Ha.
Kanka hala var dibinde, ben bunu içmem amına koyayım.
Ya hadi iç ya.
İçmem oğlum.
Oğlum hadi iç iç.
Oğlum kaç.
Gözünü kapat iç.
Hadi. Kaan.
Bak bir şey olmaz herhalde değil mi?
Kaan.
Oğlum iki yudumdan hiçbir şey olmaz.
Kaan.
Yemin et.
Kaan.
İyi gelir vücuduna.
Kaan.
<laughs> Siktir git.
Kaan. <clears throat> 3, 2, 1.
Nasıl bir şey biliyor musun?
Neyin tadı ağır basıyor?
Rakı be, rakı. Ya fena da olmadı da bir sigara içeyim ben.
Kaan kafan oldu mu peki?
Fenayım kanka şu an. Baksana gözlerime.
Dur, sivilcene odaklandı kamera. <laughs>